Merhaba arkadaşlar. Hattuşa kapıları içinde en iyi korunmuş olan ve en görkemli kapı Kral Kapısı. Milattan önce 13. yüzyıla ait şehir surunun güneydoğusunda yer almakta ve en iyi korunmuş olan bu kapı biçimi ve boyutlarıyla surun güneybatısındaki Aslanlı Kapı'ya benziyor. İki kule arasında yer alan kapı odası ve yaklaşık 5 metre yüksekliğindeki sivri kemer biçimli kapı geçidiyle oldukça ihtişamlı. Bu kapı geçitleri ortasındaki odaya doğru açılan çift kanatlı ahşap kapılarla kapanmaktaydı. Kapı söve taşları kısmen korunmuştur. İç kapının solundaki blokta elinde balta ve kemerinde kılıç taşıyan miğferli savaşçı görünümlü bir tanrı kabartması bulunmaktadır. Bunun orijinal hali Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ndedir. Buradaki ise bir replikadır. Dışta güneybatıdan gelen rampa sur duvarının öne çıkıntısıyla oluşturulmuş bir ek korumayla beraber kapıya bağlanmakta ve buradan şehrin içi ve dışı oldukça net bir şekilde izlenebilmektedir. Buradaki bu kabartmadan dolayı Kral Kapısı adı verilmiştir.